İstanbul'da son beş yılda yaklaşık yirmi sekiz bin konut yangınına müdahale edilmiştir. Bu yangınların sebepleri arasında sigara ve elektrik kontağı ilk sırayı almaktadır. Hayat sürprizlerle dolu. Mesela keyifli bir tatil geçiriyorken eviniz hırsızların hedefi olabilir, klimanız ya da kombiniz arızalanabilir, camlarınız kırılabilir, elektrik kontağı sonucu yangın çıkabilir, evinizi su basabilir, duvarlarınız ya da parkeleriniz hasar görebilir. Hatta evinizde oluşan hasarlar komşularınızın evlerine de zarar verebilir ve beklenmeyen masraflarla karşılaşabilirsiniz. Hayatın sizi karşılaştıracağı problemler canınızı sıkmasın. Çünkü yanınızda Anadolu Sigorta var. Anadolu Sigorta, yeni nesil konut sigortasıyla eviniz koruma altında. Hesaplı konut poliçesiyle evinizi pek çok riske karşı üstelik uygun primlerle güvence altına alabilirsiniz. Standart konut poliçesiyle evinizi daha geniş kapsamla güvence altına alabilirsiniz. Elit konut poliçesiyle evinizi en geniş kapsamla güvence altına alabilirsiniz. Tüm seçeneklerde halı yıkama, kombi, klima bakımı, petek temizliği ve indirimli kuru temizleme gibi hizmetlerimizden de poliçeniz kapsamında yararlanabilirsiniz. Ayrıca acil sağlık hizmetiyle acil durumlarda aileniz yedi gün yirmi dört saat koruma altında. Seçim sizin. Hasar anında hızlı, güvenilir ve çözüm odaklı hizmetse tüm ürünlerimizin standardı olacak. Anadolu Sigorta. Telafisi var, kaybetmek yok.
Yok yok yok, kaybetmek yok.